Farklı bir profil çiziyorsunuz, gençsiniz. Ee, Urfa'da siyaset yapmanın e, zorlukları, kolaylıkları neler?
E, teşekkür ederim. Şimdi e, Urfa'da siyaset yapmak hem çok zor hem de çok kolay. Yani hem zorluğu var hem kolaylığı var. Zorluğu nerede? Şimdi o kadar e, sorun yumağı içerisinde çalışıyorsunuz ki elinize nereye atsanız sorun, nereye atsanız problem var. Ve maalesef bir yere kadar geliyor. İnsanların artık düşünce dünyasında şu oluşmuş. Ya başkanım diyor, tamam diyor, çok işte hareketlisiniz, enerjiksiniz, çalışıyorsunuz, gayret gösteriyorsunuz, plan proje sunuyorsunuz. Hüdapar çok çalış, güzel çalışmalar yapıyor ama ya Urfa değişmez ya diyorlar. Mesela bu e, sizin siyaset sahnesindeki çalışmalarınızı e, ister istemez şöyle etkiliyor. İnsanlar ya diyorsunuz ki ya bu düşünceyi nasıl değiştirebilirim? Çünkü artık kemikleşmiş bir düşünce yapısı. Ya kardeşim Urfa değişmez ya da artık bunun daha ötesi olmaz. Bu hep böyle gelmiş, böyle devam eder. Anlayışı biraz hakim olmuş memlekette. Ama tabii bu orta yaşın üzerindeki insanlar için geçerli. Mesela gençlerde böyle bir düşünce yok. Gençler bunun tam tersini düşünüyor. Hayır diyor, değişir ya, niye değişmesin diyor. Değiştirecek olan biziz diyor. Gelin değiştirelim hep beraber. Değiştirmekten kasıt ben sadece yönetimi söylemiyorum. Yani anlayışı da değiştirelim, bakışımızı değiştirelim, her şeyi değiştirelim. Taleplerimizi değiştirelim. İsteklerimizi değiştirelim. Hedeflerimizi değiştirelim. Vizyonumuzu değiştirelim. Her şeyi değiştirelim. Ben eminim ki Urfa'da gelecek günler çok güzel olacak. Yani bazı şeyler söylerim bazen mesela. İnsanlar diyor ki ya çok ütopik konuşuyorsun. Acaba bunlar gerçekleşir mi? Ben iddialı bir şey söyleyeceğim. Urfa gerçekten iyi bir şekilde yönetilsin. Urfa'nın o eski medeniyetine geri dönelim. Eskiden kasıt o köklü medeniyetine geri dönelim. Hani e, belki geri gelince konuşacağız. Mesela Harran'da yer alan e, Harran Üniversitesi'ni düşünün. Dünyanın ilk üniversitesi ve yakın bir zamanda biliyorsunuz haberlerde gördük. Tescillendi artık. Evet, dünyanın ilk üniversitesinin Harran, Harran'da olduğu, Harran Üniversitesi olduğu. Bilim adamlarımız var. Burada yetişmiş, bu memlekete yetişmiş ve dünya bilimine büyük katkılar sunmuş olan böyle bir medeniyetin üzerine biz tekrar o küllerimizden tekrar doğabilirsek, o medeniyeti tekrar yeşertirsek bu topraklarda ne olur biliyor musunuz? İddialı bir şey söyleyeceğim. Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar gelecek, ben Şanlıurfa'da yaşamak istiyorum diyecek ve buraya ikametini buraya almak isteyecek. Bu sözüm isterseniz kayıtlara girsin. beş on sene sonra, yirmi sene sonra belki bunu tekrar geri dönüp bu kayıtlara bakıp hatırlarız. Gün gelecek, Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar gelip Şanlıurfa'da kalmak isteyecek. Daha ilerisini söylüyorum. İnsanlara ütopik gelebilir. Siz bir şeye inanmazsanız onu gerçekleştiremezsiniz. Ben adım gibi eminim. Kimliğimde yazan ismim gibi eminim ki gün gelecek, sadece Türkiye'deki insanlar değil, Avrupa'dan insanlar buraya gelecekler, diyecekler ki gidin o memleketi bir araştırın. Nasıl bir belediyecilik anlayışı var? Nasıl bir sosyal anlayış var? Nasıl bir fikir var? Nasıl bir medeniyet var? Ve nasıl bir sistem kurmuşlar? Gidin bir siz de analiz edin. Getirin biz de onları uygulayalım, uygulayalım diyecekler.
Onlara bunu dedirtebilecek kapasite ve kabiliyet bu memleketteki insanlarda var.
Urfa'nın genetiğinde var.
Ee, Allah kısmet ederse açık ve net söylüyorum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Hüdapar'ın yönetimine geçtiği gün e, Urfa bundan müsterih olsun ki Türkiye tarihinde e, bazı uygulamaları görecek ki Türkiye tarihinde ilk ve tek uygulamalar olacak. İlk ve tek, bu kadar iddialıyız yani. E, ona göre hazırlıklarımız ve çalışmalarımız da var. E, tekrar söylüyorum, ütopik değil, bir gün gelecek Türkiye'de herkes gelip Şanlıurfa'da yaşamak isteyecek her anlamda. İnşallah hep beraber o günleri görürüz.